Bir Babalar Günü canlı yayını. Program güzel geçti, bitti. En sonunda konuk olan çocuklar keyifle onları getiren annelerinin, babalarının, öğretmenlerinin kimle geldilerse yanlarına doğru koştular. Bir tane küçük kız çocuğu 4-5 yaşlarında oradaki büyük ekrana doğru ilerledi. Çünkü büyük ekranda Hugo'nun görüntüsü vardı ve o yıllarda kullandığımız bir teknolojiyle Hugo'yu seslendiren sanatçı arkadaşım canlı yayında evlerinden bağlananlarla veya stüdyoda bulunan konuklarla birebir oradan anında konuşabiliyordu. Bir kask vardı, onu kafasına takıyordu ve kızılötesi ışınlar sanatçı arkadaşımın mimiklerini okuyordu ve anında bir animasyon jenere ediyordu. Güzeldi. Kız yanına gitti. O büyük ekrana doğru küçücük boyuyla baktı. "Hugo, baban var mı senin?" dedi. Tabii program bittiği için ışıklar sönüyor, her şey kapatılıyor. Kimse o sistemin arkasında değildi, onu duymadı ve ekrandaki Hugo'nun son görüntüsü de donuk vaziyette o tatlılığıyla öyle duruyordu. Bir daha tekrar etti. "Baban var mı senin Hugo?" dedi. Hugo'dan yine ses yok, öyle duruyor Hugo. Sonra durdu ve "Benim yok da" dedi. Sonra döndü, onu getiren kişinin yanına doğru koştu. Hiç babaların tipi, modeli olur mu? Sınıfı, markası olur mu? Olur. Tip tiptir babalar. Annelerimizin kıymetini anlatmakla bitmez. Dakikalar, günler, saatler yetmez. Bir ömrümüz yetmez canımız annemizi anlatmaya. Peki ama babalıkta o kadar kolay mı? Tip tiptir babalar. Var olup da olmayan baba var. Yanında olup da aslında olmayan baba var. Sevdiğini söylemeyen, duygularını paylaşmayan baba var. Ama o babalar konumuz değil. Babalar günü yaklaşırken. Tip tiptir babalar. Hastanedeki baba var. Bundan 1-2 yıl önceydi. İstanbul'da bir hastanede çok kıymetli birine refakatçilik yapıyorum. Bulunduğumuz bölüm birçok farklı onkoloji doktorunun kendi hastasını tanı konsun diye ölçümler yapılmak üzere yolladığı bölüm. Birçok hasta sırasını bekliyor. Karşımda yaşlı bir adam, bir kadın ve torunları olduğunu düşündüm. Küçük bir çocuk var. Bir ara onunla oynamaya başladık ve ben onların olduğu bölümdeyken geçmiş olsun teyze mi hasta dedim. Hayır dedi teyze. O sırada ben çömelmiştim. Çocukla göz gözeyiz. Arkasında da dedesi oturuyor. Yani oturuyor. Önünde çocuk var. Dizlerinin önünde. Ben de eğilmiş çocukla göz gözeyim. Adam da biraz arkasında duruyor. Döndüm adama, çok geçmiş olsun dedim. Neyiniz var diye sorduğumda Adamla göz göze geldik ve bir an durdu. Sonra önce omuzları titremeye başladı ve sonra gözünden yaşlar döküldü. O anda anladım ki o da hasta değildi. Ve onu da anladım ki aslında dedesi, anneannesi, babaannesi değillerdi. Birdenbire yaşlanmışlardı. Çünkü hasta olan onlar değildi. O tatlı çocuğun yanağından bir öpücük aldım. Ve hiç unutmadım hastanedeki babayı. Tip tiptir babalar. Çocuğu olup da parası olmayan baba var. Biliyorum kendini çok kötü hissediyorsun. Çok tanıştım bu durumdaki babayla ama kimsenin suçu değil bu. Sen onun ilahısın, sen onun kahramanısın. Hiçbir oyuncak senden daha önemli değil. Sen onun en değerli oyuncağısın. O çocuk seni sevecek. Unutma, o çocuğun hiçbir oyuncağa, başka hiçbir şeye ihtiyacı yok. Sana ihtiyacı var. Bazı şartlar bu duruma düşürmüş olabilir ama sen onun her durumda en kıymetlisisin. Yaşanmışlık çok olunca, birçok hayata dokununca, bir de o Hugoculuktan gelen sıcak bağ olunca birçok babayla bir arada olup duygularını paylaşma şansım oldu. Baban var mı senin? Eğer yoksa sakın kendini güvensiz hissetme. Her durumda sev kendini ve sakın acıma kendine. Özellikle gurur duy kendinle birçok zorlukla babasız mücadele ettiğin için. Ama varsa eğer baban, o zaman kıymetini bil babanın. 4 ile sola, 6 ile sağa, 2 ile yukarı, 8 ile aşağıya. Abonelik parmaklarının ucunda.